Merhaba değerli Tele1 izleyicileri, ben Sinan Dündar. Ege Saat'in haber kuşağında bu haftada birlikteyiz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden bölgedeki önemli gelişmeleri sizlere aktarmaya başlayalım. İlk haberimiz Muğla'dan. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün geçtiğimiz hafta Bodrum'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Bodrum'a toplamında 1.1 milyar liralık bir yatırım yaptıklarını belirten Başkan Gürün, yapılan yatırımları, devam eden projeleri yerinde inceledi ve Bodrumlulardan birazcık daha sabır istedi. İzmir'e geçiyorum. İzmir Ekonomi Üniversitesi Girişimcilik ve Yenilikçilik Endeksinde 42. oldu. TÜBİTAK'ın öncülüğünde yapılan inceleme neticesinde açıklanan 2021 yılı Girişimci ve Yenilikçi Üniversite Endeksinin 42. sırasında yer bulan İzmir Ekonomi Üniversitesi bir yıl aradan sonra yeniden listeye girmenin gururunu yaşadı. Bu yıl beşincisi düzenlenen İzmir Mizah Festivali geçtiğimiz 23 Aralık akşamında verilen ödüllerle sona erdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından ünlü sanatçı Müjdat Gezen'e Aziz Nesin Onur Ödülü verildi. Müjdat Gezen burada yaptığı konuşmada Aziz Nesin Onur Ödülü'nün verilmesi beni çok onurlandırdı. Aziz abi keşke aramızda olsaydı dedi. Müjdat Gezen ödülünü İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in elinden aldı. Bir sanat haberimiz daha var, o da Konak'tan. Konak Belediyesi ve İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği Eflatun Nuri Ulusal Karikatür Yarışması sonuçlandı. Bu yıl iklim ve çevre temasını işleyen yarışmaya 253 karikatürist 492 eserle katıldı. Birincilik ödülü Mustafa Kurmalı'nın olurken Emrah Arıkan ikincilik, Nurullah Şimşek de üçüncülük ödülüne layık görüldü. Geçtiğimiz Perşembe günü değerli izleyiciler, İzmir bir cinayet haberiyle sarsıldı. Bir vahşet haberiyle sarsıldı daha doğrusu. İzmir'in Güzelbahçe ilçesinde bir fabrikada çalışan ve fabrikada bulunan bir odada yatan 3 Suriyeli genç uykularında ateşe verilerek öldürüldüğü ortaya çıktı. Katil zanlısı KK başka bir karı kocayı da bıçakladığı için yakalanınca bu suçunu da itiraf etti. Zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi. Her 23 Aralık'ta İzmir'de Devrim şehidi Kubilay ve arkadaşlarının anması gerçekleşiyor değerli izleyiciler. Menemen'de 91 yıl önce Cumhuriyet karşıtları tarafından katledilen şehit Asteğmen Kubilay ve arkadaşları İzmir'de 10 kilometrelik bir yol koşusuyla anıldı. Ayrıyeten birçok ilçede de çeşitli etkinliklerle Kubilay ve şehit arkadaşları anıldı. Biz de kendisinin anısı önünde saygıyla eğiliyoruz. Geçtiğimiz hafta sonu Kayseri çok önemli bir buluşmaya ev sahipliği yaptı değerli Tele1 izleyicileri. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları Gaziantep'ten sonra Kayseri'de Çalıştay'da bir araya geldiler. Biz de Ege Saati olarak bu çalıştayı yerinde takip ettik. Çalıştay'da çok önemli konular ele alındı. En önemli gündem konusu da ekonomik zorluklar içinde yaşayan halkın derdine derman olacak çözümler bulmak idi. Bunun için Kara Kış Fonu masaya yatırıldı. Bununla ilgili çok önemli kararlar alındı. Değişik konu başlıklarında da birçok oturum gerçekleştirildi. Çalıştay'ın en güzel anı başkanların Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na hazırladıkları sürpriz doğum günü pastası oldu. Bizim bu Çalıştay'da yaptığımız çeşitli söyleşiler var başkanlarımızla. Çalıştay'a dair değerlendirmelerini aldık. Şimdi programımızın sonuna gelirken sizleri bu VTR'mizle baş başa bırakacağız ve size veda edeceğim. Önümüzdeki hafta farklı konu ve konuklarla tekrar bir arada olmak üzere Egesaati.com'u ziyaret etmeyi ve sosyal medya hesaplarımızı takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.
Tüm Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızla beraber Kayseri'deyiz. Burada belediye başkanlarımızla beraber yaptığımız projeleri birbirimize aktarıyoruz. Özellikle Karakış projesinin daha fazla üzerinde durduk. Tıkır tıkır çalışan belediye başkanlarımızla beraber toplantımızın birinci gününü tamamladık.
Genel Başkanımız da bize gerekli olan mesajları verdi. Önümüzde bizi çok ama çok önemli bir süreç bekliyor. Her şey gebe ama biz aynı anlayışla yolumuza devam edeceğiz ve umuyorum ki gelecek olan gelecek.
İktidara yürüyen Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı'nın önümüzdeki süreçte yapması gerekenleri, bugüne kadar yaptıklarımızı güzel bir strateji çalışmamız oldu. İnşallah hem bölgelerimize hem ülkelerimize hayırlı olur. Ve bundan sonraki süreç içerisinde hem Cumhuriyet Halk Partisi hem Millet İttifakı olarak da ülkemize büyük katkılar sağlayacak proje oluşturur.
Ondan sonra yine Anadolu'muzun birçok kentinde bu çalıştaylarımızı yapacağız. Daha çok belediyelerimizin olmadığı yerlere tercih ediyoruz. Çünkü biz kendimizi başkaları hep anlıyor. Biz kendimizi kendimizin anlatması lazım.